Gidiyoruz nereye? Dağlara, ormanlara, çilek toplamaya. Gel kız hadi. Gel.
Ama ayakkabım yok. Ayakkabım ya da bir lastik versene bana.
Lastik var orada.
Lastik ben bulamadım.
Ya bu kız beni yıkacak ya.
Ne bileyim ben yani köy yerinde genelde laylon lastik ya da kara lastik olur.
Şehirli ya. Şehirli bu ya. Eline bir sepet al. Lastiklerini giy, kara lastiklerini, terlikleri giymiş.
Yani ben bir kara lastik tercih ederdim ya da laylon lastik.
Kanka orada yok mu? Annem mi giymiş?
Annem evin altında falan var mı ki?
Bakmam lazım. Bak.
Ben de sepet istiyorum bu arada.
Bu var, bir de büyük var. Bunu ben alırım. Bir de büyüğünü de sana. Drone'umu aldım. Sepetimizi aldık. Birkaç yiyecek bir şeyler aldık. Şimdi sana lastik verecekmişiz. Öyle değil. Terlikleri giyebilirsin. Mor terlikler bir şey olmaz şu terlikler. İşte bu morlar var. Morları giy.
Sepet nerede peki?
İçeride sepetler. Şu mor terlikleri giy ya. Beni uğraştırma o çocuğu. Kapıyı dört gel en son Gülkan. Evet arkadaşlar, nasılsınız? Ne var ne yok? Umarım hepiniz iyisinizdir. Şükür biz iyiyiz arkadaşlar. Bugün şöyle dağlara bir çıkalım, gezmeye gidelim. Hafta sonu olmuşken, ablam da gelmişken bayram öncesi bir gidelim gelelim. Bayram malum bizim kurban olduğu için, yani herkesin <laughs> kurban da yani çok yoğun bir şekilde geçiyor. Hani hayvan dağıtmaydı işte kurbanlıklı falan. Ekstradan bir de biz dağıtma olunca bayağı yoğun geçiyor. O yüzden bayram öncesi şu kafaları bir toplayalım. Hayırlısıyla enerjimizi atalım. Sonra gelelim. Yaylaya da uğrayacağız. Yaylada nenem, dedem, halamlar var. Onlar ne yapıyormuş bir onlara bakalım. Bir selam verelim onlara. Sonra da çilek toplamaya gideceğiz inşallah. Hadi gelin bakalım başlayalım. Yaylaya geldik. Zaten kimse yok.
Allah Allah. Nereye oturmaya mı gittiler yaylalara falan?
Yok. Kozalağa falan mı gittiler bilmiyorum ki. Tamam. Çamaşırları yıkamış sermiş işte oraya. <laughs>
Kimse var mı?
Kimsecikler yok. Vah, bir
Alın tutmuşlar bunlar buraya.
bahçe yapmışlar bak.
Kimse var mı? Ne yapıyorsun bunlar? Bir şeyler karıştırıyordun gibi.
Şimdi şuradan geldim. Kozalak topladım acık halan hadi kana.
He.
Aleyküm selam, hoş geldiniz.
Biberlerini ekmiş.
Buyurunuz.
Mutfağa dıştan perde takmışlar.
Anne.
Ne alaka ne Ne alaka ne maydanoz.
Halan daha koymuş. Dışarıdan görükmesin diye.
İçeride perde yok mu?
Yok.
Çok iyi. Hava böyle güzel.
Aynen. Yarın nasıl ki?
İyi mi bak bakalım.
İyi iyi.
İyi mi?
İyi gibi ama.
İyi iyi düşmez.
İyi değil ise aşağı sıkılır.
Manzaraya bak be. Çekirdek çitle. Bir şey aldı mı sepeti?
Aynen. Birer yağlı ekmek yiyip
<laughs> Esat'tan ya. Keşke halama da sütük yağ ekmek diyeyim diye.
birer yağlı ekmeği hak ettik.
<laughs> İnşallah daha gittin gibi.
Hak ettik yani. Ne zaten
Lastikler var bende.
Hasan kırmızı motordan gidiyor.
Sular şey dedi kumulada. Ne bileyim
Tüh. Tamam. Nereye kaçtık ha?
Bir yere kaçmak ve döner döner dolu gel.
Gelmezler yabancı değil.
Çiçekler var daha. Bir şey görünmüyor kanki. Daha çiçek açmışlar. Çık bakalım öyle yukarı doğru. Ben şu yolun kenarından çıkayım öteden. De yok. Esat'tan çiçek la. Çilek yok. Şu ağaç ne kadar uzun.
Bari şöyle çiçekler toplayalım. Aslında bunlar çiçek değil, ot ama çiçek yerine vazoya koyacağım ben bunları. Güzel şık durur. Şöyle yeşillikli yeşillikli bol. Bunlar adı ne bilmiyorum ama. Değişik ağır bir kokusu var. Bakayım ne kadar doldurdum. Ha?
Sanki benimki yarı oldu.
Oo, nasıl çekeceğim?
Yarı oldu.
Ben çiçek toplasam ben de işte.
Yok da hep çiçek.
Papatyayla bağlasana şunu ya. Bir tane papatya kopar şunlardan. Bağlayıver bir. Gerçekten yok ama çiçek olduysa bu bayramdan sonraya mı kalır diyorsun bu iş?
Temmuz'da.
Değil mi?
Gelir anca gelsin. Temmuz başı.
Kuşlar çok güzel ötüyor ya. Ruhun dinleniyor. Şey, orada papatya var. Papatyalardan bir bağlayayım. Kopar, kopmaz mı? Heh. Verim kızıma.
<laughs> Bundan bağlanmaz.
Hı. Sıktırmayacaksın. Bağlayacaksın, sıktırmayacaksın.
Ama bak.
Oldu. Papatya çayı yaparsın, topla.
Koptu senin.
Ya hadi gidelim, bırak. Eğlenme zamanı değil.
Tamam.
Gel. Var be.
Şeylere yukarılara hep.
Yağmadı, dolu yağmadı bize.
Ya uşaksın Şurayı düzleştir bir tane.
Şuraya Bismillah dede.
Bunlardan
Çayları içtik. Şimdi bu acı kulak dediğimiz şeyden topluyoruz. Bizim burada acı kulak derler buna. Kuzu kulağı da derler. Biz acı kulak deriz. Bunun pilavını yapacağız. Köye gidince. Çilek toplayamadık, bari acı kulak toplayalım da bir yemek yiyeyim. Ne oluyor? Bizim telefondan geliyor. <laughs>
Eyvah. Ben da anısı gibi yerinde olsun varsa. Sen çektim seni kafamaz.
Arkanda çok güzeller var.
Bunları bir kokar. Şuraya. Buna şey kartalmış. Yaşlanmış. Kalk bakalım. Burada vardı. Ne bağırıyor? Bir şey bağırıyor gibi.
Aynen bir şey var ama anlayamadım yani. Yeter mi?
Ben yetmem. Geyik gibi bir şey bağırıyor.
Geyik gibi mi? Sen bir abarttın gibi.
Abi deme dinledi bak. Yeter mi?
Bilmiyorum, yetmez mi o?
Yok, çok toplama.
Hı? Baksana da çilekler çiçekte. Neden bu kadar pembe giyinmeye gereği duydum? Belli etmek mi için ormanda yeşilliğin arasında?
<laughs> Bilmiyorum, şey ettim ki.
Her şey pembe giymişsin.
Hoşuma gitti. Hoşuma gitti, verdi, ben de giydim.
Kendimi inek gibi otluyor hissediyorum şu an. Çok güzel. Ve insanın ruhunu dinlendiriyor. Ah. Var bu gayri hemen. Değişik bir taş. Şimdi köye geldik. Şöyle tereyağımızı ekledim tencereye. Bulguru yıkadım. Buna koyuyorum. Şöyle topladığımız acıkulakları yıkadık. Bol bol ekliyoruz. Evet, pilavımız şahane oldu. Bakın şöyle acıkulaklar pişti. Bulgur pilavı ile beraber. Ben sade sevdiğim için sade yaptım. İsterseniz salça da ekleyebilirsiniz. Şimdi yoğurtla mis olacak.